Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önümde görmüş olduğunuz iki kutuyu açacağım. Bunların içinde Trendyol'dan almış olduğum bardaklar var. İlk olarak bu kutuyla başlayalım. Evet, ikisini de şu şekilde. İlk bardağımız bu şekilde. İçinde kafası ters bir şekilde bir tavşan var. Bu şekilde. Bunun içine bir şey koyduğumuz zaman bu tavşan daha da belli olacak. Şimdi öbürünü açalım. Evet arkadaşlar, bunun içinde de bu şekilde kafası ters bir şekilde ayı çıktı. Bunun içine de bir şeyler koyunca e, rengi ayı daha çok belirgin olacak. E, isterseniz ben bir meyve suyuyla denemek istiyorum bunu. Şu şekilde meyve suyunun içine koyacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Gerçekten çok tatlış oluyor. Bu şekilde. Şimdi öbürünün içine de farklı bir içecek koyacağım. Öbürüne de şimdi dolduralım. Evet, öbürü de bu şekilde çok tatlı oldu. İkisi birlikte bu şekilde gözüküyor. Evet. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.